Bu Kanal İstanbul meselesi. Cumhurbaşkanı'nın bir arzusu mu sadece? Enine boyuna, siz içeridesiniz çünkü.
Hı hı.
Enine boyuna tartışılmış, bütün bacaklarıyla araştırılmış bir karar mı?
Öncelikle şunu duyduğumda şaşırdığımı ifade edeyim. Çok taze bir konu dediniz ya. 2011'de açıklandı Okan Bey ve detaylarıyla aslında büyük oranda genel kapsamıyla birlikte Sayın Cumhurbaşkanımızın
Ben özür dilerim, düzelteyim. Ben şu andaki tartışmanın tazeliğinden söz ediyorum.
tartışmayı kastediyor. Yo yo, sizin sorunuz üzerinden değil, sanki toplumda da öyle bir anlayış yayılmaya çalışılıyormuş gibi hissettiriliyor. Yani dünden bugüne böyle bir haftada böyle bir fikir çıktı.
Niye şimdi imza vermeye gidiyor herkes?
Evet, evet, üzerinde konuşalım.
Bu tazelikten söz ediyorum.
Şöyle, işte onu anlamakta zorluk çekiyorum. Yıl 2011 ve seçimlerden öncesine gidelim. Orada Sayın Cumhurbaşkanımızın hatta çılgın proje diye ifade edilerek ortaya atılan bir fikir, bir proje var.
Evet, evet.
O günlerde arkasından kazanılan bir seçim var, bir seçim zaferi var. Dolayısıyla bu projenin de bu anlamda seçim öncesi ifade edilen bir projenin de toplumdan kabul gördüğünü gösterir. Aradan geçti, şu anda 2020 yılının ilk günlerindeyiz dersek, aradan geçti neredeyse 9 yıl, 8-9 yıl geçti. 8-9 yıl boyunca aslında karşı tezi olanlar elbette olabilir, yani bu çok da doğaldır. Fakat bunu bilimsel bir argümana dönüştüremediklerini görüyoruz bugün. Neden? Uzun yıllar boyunca böyle bir proje ortaya atıldıktan sonra bugüne kadar yapacağım dediği hiçbir şeyden geri durmayan bir liderden bahsediyoruz. Yani belli ki yapacak bunu, belli ki günü geldiğinde bunun somut adımlarını atacak. Ve o zamana kadar büyük bir sessizlik ve şu son birkaç haftadır bir anda ortaya çıkan, bir anda imza kampanyalarına dönüşen, bir anda metro ekranlarında bir takım <clears throat> halka bilgilendirmeler yapılan falan bir şeye, bir konuya, bir olaya dönüştü. Şimdi burada baktığımız zaman peki siz ne yaptınız diye sorabilirsiniz bu aradan geçen 8-9 yıl boyunca. Tabii bütün bir kere böyle bir konunun, bu kadar önemli ve nitelikli bir projenin, bu diğer başka projelerle kıyaslanabilecek gibi bir proje değil, Türkiye'yi de derinden ilgilendiren, İstanbul'u özelinde çok ilgilendiren bir proje, aslında küresel ölçekte de etkileri olacak bir proje. Bununla ilgili her şeyden önce çalışmalar yapıldı. Özellikle çalışmalar hem sahada hem de masa başında yapıldı ve son 2,5 senedir ÇED raporunun hazırlanması süreciyle birlikte 7 üniversiteden 33 farklı bilim dalından 50'den fazla kurumdan destek alınarak, görüş alınarak 200 bilim insanının imza attığı bir rapor ortaya çıktı. Yani bu ne dünden bugüne alınmış bir karar ne de bilimsel bir temele oturmayan bir proje.
Bu hem 2011 yılında açıklanmış, 8-9 sene gibi tartışılması, konuşulması için de uzun bir zaman aradan geçmiş ve arkasından son 2,5 senedir de yoğun olarak üzerinde bilimsel çalışmaların, alanda yapılan sondajlardan birçok projeksiyonlara kadar, simülasyonlara kadar az önce bahsettiğiniz şehrin karşı karşıya gelmesi muhtemel risklerin hepsinin simüle edildiği bütün çalışmalar yapıldıktan sonra ekleriyle birlikte 15.000 sayfalık bir rapor ortaya çıkmış. Ve bugün karşı duran bakış açısını şöyle anlamaya çalışanları çok doğal karşılıyorum ve bugün tartışılmasını da önemsiyorum aslında.
Evet.
Bugün sorular üzerinden tartışılmalı zaten. Yani genişliği ne kadar olacak, depremi acaba tetikleyecek mi ya da farklı ne tip zararlar verecek, peki o zaman Montreux ne olacak gibi gibi soruların bugün açık oturumlarda, farklı kanallarda ya da toplumun bir arada olduğu her yerde konuşuluyor olması projenin daha da anlaşılabilmesi açısından önemli.
Özür dilerim, sözünüzü keseceğim ama ben biz de bir haber kanalında yayınlanıyoruz şu anda ama ben haber kanallarındaki bu tartışmaların hiçbir işe yaradığını düşünmüyorum.
Hı hı.
Çünkü iki tarafında, muhalefetin de iktidarın da amigoları geliyor. Bitip tükenmek bilmeyen bir karşılaşma olarak bu tarafında ne diyeceği belli, bu tarafında ne diyeceği belli. Karşılıklı argümanlar artık hiç kimsenin umurunda değil. Sinirlenmeler, sinirlenmemeler vesaire içerisinde kimin acaba tartışması daha kavgalı, daha şenlikli gibi bir şey izliyoruz. Bizim programımız aslında iyi bir zemin.
Evet.
Çünkü siz bana karşı olarak buraya gelmediniz. Ben size karşı olarak burada oturmuyorum. Ve davetime icabet ettiniz. Şükran duyuyorum. Çok mutluyum.
Ben de çok memnun oldum.
Genç, güzel ve biraz da sert bir hanımefendiyle karşı karşıyayız. Ben bunu anlıyorum çünkü hiç sizi biraz sağa sola çekmeye çalışıyorum. Hiç oralara gelmiyorsunuz ve direkt bitip tükenmek bilmeyen bir enerjiyle izahatlarınıza devam ediyorsunuz. Bu çok güzel. Demek ki belki bu masadan bile bir sonuç çıkabilir. Ama hiçbir bahsettiğiniz hiçbir siyasi tartışmadan bir sonuç çıkmayacak. Çünkü gerçekten işin özü hiçbir yerde konuşulmuyor. Dolayısıyla o açıdan biraz önce örnek verdiğim deprem uzmanının tavrı hoşuma gitti. Diyor ki ben ne desem burada, hangi hayati meseleyi açsam bu politik cümbüş içerisinde kaybolup gidecek ve bir tarafın işine yarayacak.
Ama
Bunu yapmak istememesi çok doğal. Ama en azından sizden ya madem böyle bir şey söylüyorsunuz, tabii ki bunu Dikkate alıyorum.
Hı hı.
Vatandaş olarak, İstanbul'da yaşayan bir vatandaş olarak bunu dikkate alıyorum. Çünkü o kadar çok speküle edilen şey var ki işte efendim oradaki araziyi Katarlılar alıyor, öbür tarafı Amerika şunu yapmak istiyor. Aslında donanmayı Rusya'ya doğru çıkaracaklar, öbür tarafta bilmem. Şimdi bakın bunlar söylendiğinde ya da bu politik tarafı işin bir de çevre tarafı var.
Hı hı.
Bir de iklim değişikliğiyle ilgili neye hizmet edecek, ne yapacak falan. Aynı şeyleri havaalanı için de konuştuk. Havaalanı açılmadan önce ne kadar çok şey söylendi hatırlıyorsunuz. Rüzgarlarla ilgili, kuşlarla ilgili. Ve hiçbir zaman açık seçik ve bilimsel olarak tartışılmadı. Ha, niye tartışılmadı? Şimdi bizi izleyen muhalif düşünceliler de diyecekler ki çünkü izin verilmedi. Çünkü izin verilmiyor duygusu zaten tepkiyi sertleştiriyor doğal olarak. Başka çare yok. Yani dolayısıyla Kanal İstanbul çok büyük proje, hakikaten çılgın proje ve hemfikir olunması gereken bir proje.
Hı hı.
Ama burada gerek İçişleri Bakanı'ndan gerek Cumhurbaşkanı'ndan duyduğumuz tam olarak ne diyor anımsamıyorum şimdi. Hani çatlasanız da patlasanız da yapacağız mı ya da buna benzer bir şey galiba. Öyle de deseniz de böyle de deseniz, tam siz hatırlıyor musunuz ne dedi? Bir şey dedi yani öyle de yapsanız da böyle de yapsanız.
Şöyle, yani ne yaparsanız yapın biz bunu yapacağız diyor.
Bir dakika bu ne?
Bu şu, bunu kime söylüyor? Ve buna kime söylediği meselesi çok önemli aslında.
Kime?
Bunu bugüne kadar birinci köprüye de, ikinci köprüye de, üçüncü köprüye de, İstanbul Havalimanı'na da, Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne de, Atatürk Kültür Merkezi'ne de bugüne kadar her ne yaptıysak ya da ne yapmayı düşündüysek buna karşı duran, buna sadece karşı durmak için karşı duran, buna hiçbir şekilde yeter ki AK Parti bu projeyi yapmasın, Recep Tayyip Erdoğan bu projenin altında imzası varsa biz ona projenin ne olduğunu duymaya gerek bile duymayız, anlamaya gerek bile duymayız ve karşı dururuz diyen zihniyete söylüyor.